Hayatınızda mutluluğu arıyorsunuz ama bir türlü tam anlamıyla yakalayamıyor musunuz? Bugün size mutluluğunuzu çalan 3 önemli tuzaktan bahsedeceğim. İlk tuzak, sürekli daha fazlasını istemek. Şu an sahip olduğunuz onca güzel şeye rağmen neden hala bir boşluk hissediyorsunuz? Çünkü zihniniz sürekli bir sonraki hedefe odaklanıyor. Oysa mutluluk varış noktasında değil, yolculuğun ta kendisinde. İkinci tuzak, sosyal medyada gördüğünüz o kusursuz hayatlarla kendinizi kıyaslamak. Ama size bir gerçeği söyleyeyim, o muhteşem fotoğrafların arkasında herkes sizin gibi normal bir hayat yaşıyor. Başkalarının en parlak anlarıyla kendi günlük yaşamınızı karşılaştırmak sizi sadece mutsuzluğa sürükler. Ve son olarak, belki de en önemlisi, kendimizi koşulsuz sevememek. Mutlu olmak için önce mükemmel olmanız gerektiğini düşünüyorsunuz, değil mi? Ama gerçek mutluluk, kendinizi tüm kusurlarınızla kabul ettiğinizde başlıyor. Unutmayın, mutluluk bir varış noktası değil, bir yaşam tarzıdır. Bu yolculukta size eşlik etmek için daha fazla içerik paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.